Evet, bu da son oy. Bakalım sınıf başkanı kim olacak? Ve kazanan isim Elif. Çocuklar. Tamam ama yeter lütfen.
Kutlama yapıyoruz ama öğretmenim.
Ama diğer sınıflarda ders işleniyor Taylancığım. Rahatsız etmeyelim şimdi onları. Siz teneffüste kutlarsınız, olur mu?
Tamam öğretmenim.
Elif'ciğim, senin de başkanlığını tebrik ederim.
Teşekkür ederim öğretmenim. Size de teşekkür ederim arkadaşlar. Öğretmenim ben bu oylamayı kabul etmiyorum.
Neden?
Çünkü Ceyda benim ismim çıktığında Elif'in adının altına çizgi çekti. Hayır öğretmenim, yapmadım öyle bir şey. Yaptın işte, gördüm, yalan söyleme.
Şşt, çocuklar, Beril lütfen sen de arkadaşına bağırma.
Ama öğretmenim hakkımı yedi benim.
Ben Ceyda yazarken kontrol ettim her defasında. Bir yanlışlık olacağını zannetmiyorum.
Ben oyların bir daha sayılmasını istiyorum.
Tamam Beril'cim o zaman. Arkadaşımızı zan altında bırakmamak için baştan sayalım. Ama bu sefer farklı bir şekilde sayalım, tamam mı? İki farklı arkadaşınız için farklı iki tane küme oluşturacağız. Daha sonra hep birlikte sayacağız. Hem böylece zamandan da kazanmış oluruz. Hatta siz ikiniz de kendinize birer tane gözcü seçin. Onlar da bize saysın, olur mu? Elif'ciğim, kimi seçeceksin gözlüğün için?
Öğretmenim ben Taylan'ı seçiyorum.
Taylancığım, seni böyle alalım mı? Beril, sen kimi seçiyorsun?
Tolga öğretmenim.
Peki Tolgacığım, seni de böyle alayım. Gel gel şöyle. Sayalım mı? Tamam. Sayalım mı? Elif, Beril, Elif, Elif, Beril.
Ne yapıyorsun sen Tolga?
Ne yapmışım?
Elif'in oyunu aldın.
Hayır, almadım.
Ne oluyor çocuklar?
Öğretmenim Elif'in oyunu birinin oyuymuş gibi saydı. Bakın kesin arkasında Elif yazıyor.
Hayır öğretmenim, Beril yazıyor. Bakın. Aa, karışmış. Haklıymışsın Taylan, iyi ki uyardın.
Tamam, peki şimdi son durum ne o zaman?
Elif kazandı öğretmenim.
Öyle mi?
Evet öğretmenim.
Hadi yerlerinize o zaman, teşekkür ederiz.
Yine bir şeyler oldu orada öğretmenim. Ben bu oylamayı kabul etmiyorum.
Beril'cim bir şey yok, hallettik biz.
En baştan oylama yapalım öğretmenim.
Beril'cim olur mu öyle şey?
Ama öğretmenim.
Ama Beril'cim kazanmak kadar kaybetmek de var hayatta. Bunu biliyorsun, sen kendine yakışan davranışı yap, olur mu? Üstelik de zaten seçime adaylığını koyarak en cesurca davranışı sergiledin sen. Bunun için de seni tebrik ederim, tamam mı? Elif, takalım mı artık yaka kartını?
Tamam öğretmenim.
Açalım. Tamam. Hadi bakalım yerine Elif'ciğim.